Tur suresinde şöyle bir ayet-i kerime var, estağfirullah. Diyor ki biz iman edip salih amel işleyenler var ya, biz onları birbirlerine, evlatlarıyla birlikte, zürriyetleriyle birlikte birbirlerine katıp onları cennete koyacağız. Ve onların amellerinden birisinin de hani cennete getirdik ya, o cennete ben oğlumu, evladımı istiyorum diye diyen babanı, babanın dediğini yapacağız. Evladını yanına alacağız ve o babanın amelinden de bir şey eksiltmeyeceğiz diyor. Şöyle dostlarımız da olmalı bizim. Bir başka hadis-i şerif. Cennete gidince diyor birileri, Allah'ım bizi onlardan eyle ya Rabbi. Diyecekmişiz ki ya ben işte Bursa'dayken falan yerdeyken komşum vardı, arkadaşım vardı, asker arkadaşım vardı, bir dostum vardı, çok güzeldi. Çok güzel bir insandı, onu çok seviyordum. Niye onu cennette göremiyorum? Rabbimiz de diyecekmiş ki sorun kuluma, o rahmetini göstermek için. Niye o kardeşini arıyor? Onu çok seviyordum ya Rabbi. Hani hataları vardı belki ama sana inanırdı, seni severdi. Ben şimdi onu da cennette zannederdim. İsterim ki o da yanımda olsun. Gerçekten ister misin o da senin yanında olsun? İsterim ya Rabbi. Madem sen istiyorsun, ben de onu sana kavuşturuyorum. Al kardeşin senin olsun. Onunla cennette beraber kal. Birincisi o ayet-i kerime idi. İkincisi de bunu belki de şerh eden hadis-i şerif. Şimdi bize sorsalar, ahirete gittiğimizde hani dünyada da bizi arayan soranımız var mıdır diye sorsalar, elhamdülillah dostlarımız var diyenlere ne mutlu. Param yok belki, makamım yok belki, mevkim yok belki ama gerçekten samimi dostluklar kurduğum ve beni dünyada ahirette soracak dostlarım vardır diyebilenlere ne mutlu. Var mı dünyadan hani bizi kaybolduğumuzda, hasta olduğumuzda, düştüğümüzde arayıp soran dostumuz var mı? Ya da cennette bile olsa bizi arayacak, soracak dostlarımız var mı? Cennete gideceğini ümit ettiğimiz, halinden, tavrından, yaşantısından bu cennete gider inşallah diye. İnşallah gidince de beni de Rabbim onunla beraber kılar dediğimiz, kısacası bizi cennetten bile arayıp soracak dostlarımız olmalı inşallah. Allah'ım nasip eylesin inşallah.